Yepyeni buharlı bir lokomotif Sodor Adası'nda son hızla gidiyordu. Çok heyecanlıydı ve geç kalmak istemiyordu.
Tam zamanında.
Dedi şişman kontrolör. Thomas ve Percy dev lokomotife baktılar. Pek havalı görünüyordu.
Bu Arthur.
Dedi şişman kontrolör.
Buraya vagonları dizip ağır yükleri itmeye geldi.
Çok memnun oldum, dedi Arthur kibarca.
Ve kusursuz bir geçmişi var.
Diye ekledi şişman kontrolör.
Ee, kusursuz geçmiş ne demek efendim?
Dedi Percy. Yani hiç yaramazlık yapmamış ve karmaşa çıkarmamış, dedi Thomas. Üç lokomotif hemen işe koyuldular. Thomas ve Percy vagonları itiyordu. Bunun yanlış olduğunu biliyorlardı ama eğleniyorlardı. Bize katıl Arthur, dedi Thomas. İstemem, teşekkür ederim, dedi yeni lokomotif. Daha önce hiç yanlış bir şey yapmamıştı. Arthur'un ilk işi meyve dolu bir treni hale götürmekti. Vagonlar şarkı söylemeye başladı. Hadi hadi çek, gitmek istiyoruz, meyveler çürüyecek. Ne kabalık, dedi Arthur. Bu Thomas'a bir haylazlık fikri verdi. Şişman kontrolör vagonların şarkı söylemesinden hoşlanmaz, dedi Thomas. Onları susturmalısın. Teşekkür ederim, dedi Arthur. Yaparım. Arthur vagonları adam edebileceği için memnun oldu. Onların şarkı söylemesini asla susturamaz diye güldü Thomas. Arthur neşe içinde tarlaların arasında ilerliyordu. Birazdan vagonlar yeniden şarkı söylemeye başladı. Huf huf huf, o kadar çuf çuf, paslıyız biz, gidemeyiz çuf. Susun, dedi Arthur. Vagonlar kendilerine söylenenleri yapmalıdır. Baş belası vagonlar çok kızmıştı. Şarkı söylemesini susturduğu için ona bir numara yapmaya karar verdiler.
Ona gösteririz.
Diye kikirdediler.
Bize emirler yağdıramaz.
Arthur köprülerin üzerinde zorla ilerledi. Pufladı ve pufladı tünellerden geçerken. Yüksek bir tepenin zirvesine kadar geldi.
Yakalayamazsın ki.
Diye güldü vagonlar. Wee-hoo! Ama ileride bir sorun onları bekliyordu. Ördek tepenin eteğindeki kavşakta durmuştu. Arthur'un makinisti frenlere asıldı ama çok geç kalmıştı. Ezilmiş meyveler her yere dağıldı. Arthur çok üzgündü. Kusursuz geçmişi kirlenmişti.
Bip bip. Bu ne karmaşa diye pufladı Thomas. Şişman kontrolör çok sinirlenmişti.
Burada neler oldu?
Vagonlar şarkı söylüyordu. Onlara susmalarını söyledim ama beni çok hızlı gitmeye zorladılar. Affedersiniz efendim, bu benim hatam dedi Thomas şişman kontrollere ve yaptıklarını anlattı.
Arthur, meyvelerin temizlenince tekrar konuşuruz. Ama Thomas, bu karmaşayı sen temizleyeceksin.
Harvey çekici vinçle geldi. Yapılması gereken çok iş olduğunu görebiliyordu. Herkes çok sıkı çalıştı ve Thomas yüklü vagonları götürdü. O akşam Arthur'un bacasından ezilmiş meyve parçaları temizleniyordu. Seni oyuna getirdiğim için üzgünüm dedi Thomas. Üstlendiğin için ben teşekkür ederim diye yanıtladı Arthur. Belki kusursuz geçmişlerinde kırılması gerekiyordur diye gülümsedi Thomas. Ve sonra tekrar onarılması diye tamamladı Arthur. Tıpkı arka